Halka döviz yerine Türk lirası kullanması konusunda sık sık çağrılar yapan, 2016 yılında yabancı para birimi üzerinden teklif verilen ihalelerin uygulanmasına son veren AK Parti, bunu saraya yakın müteahhitler için sürdürülmesi dikkat çekiyor. Şehir hastaneleri, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Osmangazi Köprüsü gibi gelecek yıl Mart ayında hizmet vermeye başlayacak Çanakkale Köprüsü'nden geçişler de döviz üzerinden olacak. Çanakkale Köprüsü, Çanakkale Deniz Zaferi'nin 107. yıl dönümüne rastlayan 18 Mart 2022'de hizmete açılacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, maliyeti nedeniyle tartışmalara neden olan Çanakkale Köprüsü'nün geçiş ücretinin 15 euro olacağını açıkladı. Karaismailoğlu, şu anki mevcut gemi tarifesine göre otomobillerden 85 lira bir ücret alınıyor. Buna göre köprü açıldığında da geçiş ücreti 15 euro olacak dedi. Şimdi geçiş ücretini yüksek bulabilirsiniz ki yüksektir ama olayın daha olumsuz bir yanı var. Şöyle ki Çanakkale Köprüsü'ne günlük 45 bin araç geçiş garantisi verildi. 16 milyon gibi bir rakama tekabül ediyor. Feribot işletmesini yapan Gestaş tarafından verilen sayıya göre yıllık en fazla 3,5 milyon araç geçmekteymiş. Yani yıllık köprüyü kullanan araçların hepsi feribot kullanmayı bırakıp köprüyü kullansa bile her yıl 13 milyon geçmeyen aracın parası hazine tarafından yüklenici firmaya ödenecek. Hazine de bu parayı ağaçtan toplamayacağına göre olan yine biz vergi mükelleflerine olacak. Ki birçok insanda sıra olmadığı zaman yarı fiyatına feribot kullanarak karşıya geçebilir. O zaman hazineye maliyet daha da artacaktır maalesef. Yavuz Sultan Selim Köprüsü açılışında ücretsiz olarak geçip selfie çektiren vatandaşlarımız daha sonra yüksek fiyattan geçtiklerinde isyan etmişlerdi. Burada da maalesef benzer bir manzarayla karşılaşabiliriz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın CHP Milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz'ın soru önergelerine verdiği cevaba göre karayollarına devredilene kadar köprüyü işletecek şirketin kasasına girecek parayla 3 Çanakkale Köprüsü inşa edilebiliyor. Bakanlığın cevabında köprü ve otoyolun işletmeye açıldığı tarihten başlayarak işin bitim süresine kadar 45 bin otomobil eşdeğer gün uygulanacaktır. Sözleşme gereğince otomobil için başlangıç geçiş ücreti Çanakkale Köprüsü'nde 15 euro artı KDV, otoyolda ise kilometre başına 0,05 euro artı KDV olarak belirlenmiştir denildi. Köprünün maliyeti 7 milyar 145 milyon lira olarak açıklanırken her yıl şirketin kasasına hazineden 2 milyar 173 milyon lira girecek. Şirket köprüyü 16 yıl 2 ay işletecek.
Çanakkale Köprüsü gibi AK Parti'nin hizmete sunduğu Osman Gazi ve Yavuz Sultan Selim köprülerinin de geçiş garantisi bulunuyor. Yine döviz üzerinden geçiş ücreti bulunan köprülerden Yavuz Sultan Selim Köprüsü ile Kuzey Çevre Otoyolu için günlük 135 bin araç geçiş garantisi bulunuyor. Geçiş ücreti 3 dolar artı KDV üzerinden hesaplanıyor. Günlük 40 bin araç, yani yıllık 14 milyon 600 bin lira geçiş garantisi olan Osman Gazi Köprüsü ve Gebze-Orhangazi-İzmir Otoyolu için de geçiş ücreti 35 dolar artı KDV üzerinden hesaplanıyor. Binali Yıldırım Çanakkale Köprüsü için Çanakkale geçilmez diyorlar. Bu köprüyle Çanakkale geçilecek demişti. Evet, Çanakkale geçilecek ama Euro ile geçilecek.